Merhaba değerli takipçilerim. Sitemize gitmek isterseniz aşağıdaki linke tıklayabilirsiniz. İyi günler dilerim.
Bunların nedenleri var mıdır hocam? Bir hastalık ya da işte ne bileyim genetik midir? Altında yatan neden nedir?
Şimdi tabii çok sayıda nedeni vardır. Psikolojik faktörler ve organik nedenler ele almak gerekir. Psikolojik faktörler dediğim gibi biraz önce saydığım deneyimsizlik, çevre baskıları, ilk ilişkilerdeki mutsuzluklar, başarısızlıklar, bunun yanında eş tercihindeki yanlışlıklar veya partner yanlışlıklar da genelde bu şeyin cinsel isteksizliğin temel nedenlerinden birisidir. Çünkü cinsel isteksizlik var ise bir insanda normal bir işlevin olmayacağı kesindir.
Hı hı.
Organik nedenlere gelince genelde doğuştan olan faktörler etkin olabilir. Örneğin çocuğun doğuştan testislerinin inmemiş olması, kasık kanalında kalarak zaman içerisinde fonksiyonunu yitirmesi ki bunun çok önemli başka bir komplikasyonu da kansere yol açmasıdır. Onun ötesinde penis gelişim bozuklukları, penis anomalileri, idrar yolu deliğinin penisin üst yüzüne veya alt yüzüne açılmış olması, idrar yolunun boydan boya açık olması, özellikle bebeklerdeki aşırı kilolar ki bu çok önemli. Ben aileleri uyarıyorum. Çünkü ilerideki bir cinsel işlev bozukluğuna neden olabilir, bir hormonal bozukluğa neden olabilir. Doğuştan gelişen hipofizer yetmezliğe bağlı olarak tiroid yetersizlikleri, tiroid hormonu yeteri kadar salgılanmaması, keza doğuştan olan testis gelişimlerinin yetersizliği, bunlar başlangıçtan itibaren bir cinsel işlev bozukluğunun habercisi olarak ortaya çıkarlar.
Hocam bu toplu çocuk işini anlamadım ya. Bebek biraz böyle topluca kilo olacak.
Evet. Evet, genelde tabii.
Bebekken mi yoksa ilkokulda mesela bizim oğlan hafif yağlı.
Hayır. Bebekken mutlaka çocukların normal kilolarına çekilmesi gerekir. Okul çağlarında da mutlaka çocukların dediğim gibi normal kiloya alınması gerekir. Bunlar da zaman içerisinde testiküler fonksiyon bozuklukları ortaya çıkabilir. Buyurun.
Testis mi yapıyor bunların hepsini? Yani erkekte yumurtalık mıdır? Erkeğin işte.
Evet, erkeklik hormonunu salgılayan organ testisin kendisidir. Testosteron hormonu yeteri kadar salgılanmazsa tabii ki cinsel işlev bozukluğu ortaya çıkar veya partner yanlışlıklar da genelde bu şeyin cinsel isteksizliğin temel nedenlerinden birisidir. Çünkü cinsel isteksizlik var ise bir insanda normal bir işlevin olmayacağı kesindir.
Hı hı.
Organik nedenlere gelince genelde doğuştan olan faktörler etkin olabilir. Örneğin çocuğun doğuştan testislerinin inmemiş olması, kasık kanalında kalarak zaman içerisinde fonksiyonunu yitirmesi ki bunun çok önemli başka bir komplikasyonu da kansere yol açmasıdır. Onun ötesinde penis gelişim bozuklukları, penis anomalileri, İdrar yolu deliğinin penisin üst yüzüne veya alt yüzüne açılmış olması, idrar yolunun boydan boya açık olması. Özellikle bebeklerdeki aşırı kilolar, ki bu çok önemli. Ben aileleri uyarıyorum. Çünkü ilerideki bir cinsel işlev bozukluğuna neden olabilir, bir hormonal bozukluğa neden olabilir. Doğuştan gelişen hipofizler yetmezliğe bağlı olarak tiroid yetersizlikleri, tiroid hormonu yeteri kadar salgılanmaması, keza doğuştan olan testis gelişimlerinin yetersizliği, bunlar başlangıçtan itibaren bir cinsel işlev bozukluğunun habercisi olarak ortaya çıkarlar.
Hocam bu toplu çocuk işini anlamadım ya. Bebek biraz böyle toplu kilo olacak.
Evet. Evet. Genelde tabii.
Bebekken mi yoksa ilkokulda mesela bizim oğlan hafif yağlı.
Hayır. Bebekken mutlaka çocukların normal kilolarına çekilmesi gerekir. Okul çağlarında da mutlaka çocukların dediğim gibi normal kiloya alınması gerekir. Bunlar da zaman içerisinde testiküler fonksiyon bozuklukları